Bodrum Belediyesi'nin destekleriyle Gıda Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı, Muğla Büyükşehir Belediye Başkanlığı ve Bodrum Ziraat Odası tarafından 21-24 Mayıs 2015 tarihleri arasında Bodrum Tarım ve Gıda Festivali düzenleniyor. Festival öncesinde Belediye Başkanlığı makamında bir araya gelen Muğla Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Daire Başkanı Salih Tufan, Bodrum Ziraat Odası Başkanı Mehmet Melengeç, Türkiye Tarım Gıda Yazarları ve Gazetecileri Derneği Başkanı İsmail Uğural ve Bodrum İlçe Tarım Müdürü Muammer Bektaş organizasyonu değerlendirdi. Toplantıya katılan Bodrum Ziraat Odası Başkanı Mehmet Melengeç etkinlik hakkında bilgiler vererek şunları söyledi. 2014 yılı Kasım ayında kurulan Ziraat Odamızın ilk büyük faaliyeti olarak bölgemizin aynı zamanda çok önemli bir tarımsal potansiyele sahip olduğunu bütün kamuoyuna anlatmak istedik. Bu yüzden Ziraat Odamız önderliğinde 21-24 Mayıs tarihleri arasında ilk defa Bodrum Tarım ve Gıda Festivali'ni yapmayı planladık. Tarıma tüketicinin ihtiyaçları üzerinden yaklaşan doğal tarım uygulamalarını, alternatif yatırımları, örnek girişimcileri ve markaları öne çıkartacak festivalimiz yanı sıra üretici ve tüketiciyi doğal ürünler ve iyi tarım uygulamalarıyla buluşturup Bodrum markasıyla birleştirecek. Bu çerçevede Anadolu'nun doğal zenginlikleri ve yöresel tatlarını tohumdan sofraya dek ziyaretçilerimizin keyiflerine sunacağız dedi. Bodrum'un turizmiyle birlikte tarımının da önemli olduğunu ifade eden TAGYAD Başkanı İsmail Uğural ise şöyle konuştu.
Bodrum'da Ziraat Odası'nın kurulması ve Tarım Teşkilatımızın da Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin de çalışmaları sonucu bu turizm yönünden müstesna özellikler taşıyan yarımadanın, bu bölgenin aynı zamanda çok önemli bir tarım potansiyeli olduğu ortaya çıktı. Belki bu uzmanlar tarafından, bölge halkı tarafından biliniyordu ancak kamuoyu fazla bilmiyordu. Şimdi hem yapılan tarım çalıştayı sonucu hem de önümüzdeki günlerde, yani 21-24 Mayıs tarihlerinde Bodrum'da düzenlenecek olan Tarım ve Gıda Festivali'nde bu büyük potansiyelin hayata geçirilmesi, ekonomik katma değere dönüştürülmesi ve Sayın özellikle Mehmet Kocadon'un tabii büyük çabaları, gönüllü katkıları sonucu umuyoruz ve bekliyoruz ki Bodrum turizmden sonra tarımda da çok önemli bir merkez haline gelecek.
Turizmle tarımın bir bütün olduğuna vurgu yapan Bodrum İlçe Tarım Müdürü Muammer Bektaş ise şunları söyledi.
Biz özellikle 21-24 Mayıs arasında yapılacak olan Gıda Tarım Fuarı'na hem katılım bekliyoruz. Bizler gerek Muğla İl Gıda Tarım Müdürlüğü olarak gerekse İlçe Gıda Tarım Müdürlüğü olarak turizmin yanında tarım her zaman savunduk. Turizm ve tarım hiçbir zaman ayrılamaz bir ikili parçadır. Zaten kamuoyu da takdir eder ki biz su ürünlerinde Muğla olarak gerekse İlçeler olan Milas ve Bodrum olarak ihracat şampiyonuyuz. Bu Sürmene'deki başarımızı aynı şekilde tarımda geliştirmek, bunu tarıma, bölgeye, özellikle süt ürünlerine ve diğer bitkilere yayarak gelişmeyi sağlayacağız. Bunda da her zaman bizim yanımızda olacak olan sivil toplum örgütlerine, halkımıza, çiftçilerimize tekrar saygı, sevgilerimi belirtiyorum. Bu fuarda katılırlarsa, katılım sağlarlarsa hepinize şimdiden şükranlarımı arz ediyorum.
Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon da etkinliğin Bodrum açısından önemine değinerek şunları söyledi.
Bu fuardaki amacımız hem turizmle tarımı birleştirmek hem de çevremizdeki adalarla beraber işbirliği içine gelerekten Bodrum'un tarımını tekrar canlandırıp ekonomisine katkı sağlamak olacak. Ama ben burada en çok teşekkür tabii Muğla Büyükşehir'imize etmek istiyorum. Muğla Büyükşehir'imiz de bu stand açarak bu fuarımızda bizi onurlandıracak. Tabii şöyle bir baktığımızda Bodrum'un özellikle Karova bölgesinde tarım sektörünün tekrar canlanabileceği ve buna hayvancılıkla beraber büyük katkı sağlayacağına inanıyorum. Bunun için de Bodrum Belediyesi olarak Park Bahçe Müdürümüzle beraber, değerli meclis üyem ve Bodrum Ziraat Başkanımız Mehmet Melengeç'le beraber biz Bodrum'un tarımını ve hayvancılığını tekrar turizmle birleştirerek Bodrum ekonomisine ve turizme büyük katkı sağlayacağına inanıyorum. Özellikle bu ilk fuarın Bodrum'umuza ve Muğla'mıza hayırlı olmasını diliyorum.